Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, takvimler 25-31 Ağustos haftasını gösterirken, gökyüzünün enerjisi bir kez daha sizleri güçlü bir şekilde merkeze alıyor. Bu hafta burcunuzun önüne çıkan fırsatları, olasılıkları ve derin dönüşümleri sizlerle paylaşmak üzere buradayım. Koç burçları için bu hafta adeta görünmeyen bir düğümün çözülmeye başladığı, uzun zamandır beklenen bazı taşların yerine oturduğu bir dönem olarak dikkat çekiyor. Güneşin Başak Burcu'ndaki ilerleyişi, gündelik hayatınız, iş düzeniniz, sorumluluklarınız ve kişisel disiplini temsil eden alanları aydınlatıyor. Sanki sahnenin ışıkları üzerinize tutulmuş gibi. Ne kadar organizeyim, ne kadar düzenliyim, sağlığıma, işime, sorumluluklarıma nasıl yaklaşıyorum soruları sizi düşündürüyor. Ancak bu sorgulama kaygı değil, tam tersine yeniden yapılanma ve güç kazanma enerjisi taşıyor. Hafta boyunca gökyüzünde hareket eden Merkür'ün keskin zekası ve Mars'ın ateşli enerjisi size hız katıyor. İletişim trafiğiniz artabilir. İş ortamınızda yeni projeler doğabilir. Yakın çevrenizden haberler alabilirsiniz. Ancak burada önemli bir uyarı var. Aceleci tavırlar, fevri çıkışlar veya sabırsız kararlar sizi hataya sürükleyebilir. Haber spikerinin netliğiyle altını çizelim. Adımlarınızı planlı atın, enerjinizi doğru kanalize edin. Çünkü bu hafta atacağınız küçük bir adım, ileride büyük bir değişimin anahtarı olabilir. Aşk hayatınızda da gökyüzü önemli mesajlar veriyor. Özellikle ilişkilerde ben ve biz dengesini kurmak bu hafta sizin en büyük sınavınız olabilir. Duygusal alanda ani kararlar, hızlı çıkışlar veya fazla açık sözlülük tartışmalara yol açabilir. Ancak doğru iletişim ve empatiyle hareket ederseniz, bu hafta ilişkilerinizi derinleştirecek güçlü bağlar da kurulabilir. Sağlık tarafında ise Başak Burcu'nun vurgusu size bedeninize, beslenmenize, uykunuza ve genel yaşam düzeninize daha fazla dikkat etmeniz gerektiğini işaret ediyor. Yoğun tempo içerisinde kendinizi ihmal etmemeniz büyük önem taşıyor. Enerjinizi doğru yönetmek, hem işte hem özel hayatta sizin için kazanç sağlayacak. Kısacası sevgili Koç burçları, 25-31 Ağustos haftası sizin için bir çeşit hazırlık, düzenleme ve yeniden yapılanma süreci gibi çalışacak. Gökyüzü size şunu söylüyor: adımlarını sabırlı, bilinçli ve planlı at. Çünkü bu hafta kuracağın düzen, önümüzdeki dönemin en sağlam temellerinden biri olacak.
O halde sevgili Koç, yeni haftaya güçlü bir giriş yapmaya hazır mısınız? Gökyüzü, sizi kendi hayatınızın başrolünde daha bilinçli, daha güçlü ve daha kararlı bir şekilde görmek istiyor. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Koç burcu 25-31 Ağustos 2025 haftası. Sevgili Koç burçları, 25-31 Ağustos haftasına gökyüzünün güçlü enerjileriyle adım atıyorsunuz. Aslan burcunda ilerleyen güneş, hala sahnede parlamanızı, benliğinizi cesurca ortaya koymanızı istiyor. Fakat hafta ortasına doğru Başak burcuna geçiş yapmasıyla birlikte hayatınızda daha düzenli, daha disiplinli, daha planlı olma ihtiyacı ön plana çıkıyor. Bu geçiş sizin hem kişisel hem de profesyonel hayatınızda yeni bir dönemin habercisi niteliğinde. Gökyüzünün bu kombinasyonu size hem içsel cesareti hem de pratik adımları beraber sunuyor. Aşk ve ilişkiler. Bu hafta aşk ve ilişkilerde sizi bekleyen deneyimler oldukça derin, katmanlı ve dönüştürücü olacak diyebiliriz. Aslan burcundaki güneş hala size kalbinizi açma cesareti veriyor. Bu da duygularınızı ifade etmede daha özgüvenli olacağınızı, sevdiklerinizle daha açık ve doğrudan iletişim kurabileceğinizi gösteriyor. Ancak Başak geçişiyle birlikte ilişkilerinizde detaylara, küçük ama önemli nüanslara daha fazla dikkat etmeye başlayacaksınız. Partneri olan Koç burçları için bu hafta ilişkinin sadece tutku ve heyecan boyutuyla değil, aynı zamanda sorumluluk, güven ve denge boyutuyla da ilgilenmeniz gerekebilir. Özellikle uzun vadeli ilişkilerde geleceğe dair planlar, ortak finansal düzenlemeler ya da birlikte yaşam kararları gündeme gelebilir. Partnerinizin size ihtiyaç duyduğu alanlarda daha sabırlı ve destekleyici olmanız ilişkinizi daha da güçlendirecektir. Bekar Koç burçları için ise bu hafta kalbinizi çarpıtan yeni bir tanışma ihtimali oldukça yüksek. Özellikle sosyal çevreniz, arkadaş grupları ya da iş bağlantıları aracılığıyla hayatınıza girecek bir kişi, size hem entelektüel hem de duygusal açıdan ilham verebilir. Fakat gökyüzü size şunu hatırlatıyor. İlk etapta hızlı karar vermeyin, hislerinizi zamana bırakın. Çünkü bu dönem, kalıcı ve sağlam bağların kurulabileceği bir süreç. Uzun vadeli ilişkilerde ise özellikle detaylara takılma riski var. Partnerinizin söylediği küçük bir söz ya da davranış sizin için büyüyebilir. Bu yüzden empati, sabır ve sakinlik en büyük destekçileriniz olacak.
Sevginin sadece coşkudan değil, aynı zamanda anlayıştan ve emekten beslendiğini hatırlamanız gerekiyor. Aşk hayatınızda bu hafta en önemli mesaj şu: İçinizdeki ateşi, cesareti ve tutkuyu ortaya koyarken, aynı zamanda ilişkilerinizde istikrarı, sabrı ve düzeni de gözetin. İşte bu dengeyi kurduğunuzda hem romantizm hem de güvenle dolu bir bağ kurabilirsiniz. İş ve kariyer. Kariyer alanında bu hafta oldukça güçlü bir enerji sizi destekliyor. Aslan'daki güneş hala sizin liderlik yönünüzü parlatırken, Başak enerjisi iş hayatında daha disiplinli ve planlı olmanız gerektiğini hatırlatıyor. Bu da aslında sizin için güçlü bir fırsat. Çünkü cesaretinizi düzenle, tutkunuzu planlamayla birleştirdiğinizde büyük başarılar elde edebilirsiniz. Özellikle hafta ortasında iş ortamınızda dikkat çekmeniz, bir projenin merkezine oturmanız ya da fikirlerinizle öne çıkmanız mümkün. Yöneticileriniz ya da iş ortaklarınız sizin enerjinizi fark edecek ve size daha fazla sorumluluk vermek isteyebilir. Bu dönemde detaylara hakim olmanız, ince hesaplamaları doğru yapmanız ve sabırla ilerlemeniz, kariyerinizde kalıcı bir sıçrama yapmanıza yardımcı olacaktır. Kendi işini yapan koç burçları içinse bu hafta iş planlarını revize etmek, eksik kalan noktaları gözden geçirmek, yeni stratejiler oluşturmak için verimli bir zaman. Özellikle hizmet, sağlık, eğitim, analiz ve organizasyon gerektiren alanlarda başarı şansınız çok yüksek. Ayrıca gökyüzü size şunu söylüyor. Bu hafta başarı için acele etmeniz gerekmiyor. Adım adım ilerlemek, düzenli olmak, planlı davranmak sizi daha sağlam bir noktaya taşıyacak. Sağlık ve yaşam. Sağlık konularında bu hafta gündelik düzenleriniz, alışkanlıklarınız ve yaşam ritminiz çok ön plana çıkıyor. Başak etkisi size özellikle bedensel sağlığınızı düzenleme, beslenmenizi iyileştirme, uyku düzeninizi dengeleme konusunda fırsatlar sunuyor. Eğer uzun süredir ertelediğiniz bir sağlık kontrolünüz varsa, bu hafta harekete geçmek için doğru bir zaman. Enerjiniz yüksek olacak ama zaman zaman sabırsızlık, acelecilik ve stres kaynaklı küçük gerginlikler yaşayabilirsiniz. Bu nedenle özellikle spor yaparken kendinizi fazla zorlamamaya, vücudunuzun sinyallerini dinlemeye özen gösterin. Aynı zamanda bu hafta ruhsal sağlığınız da çok önemli. Günlük yaşamda meditasyon, yürüyüş ya da dans gibi sizi dengeleyen aktiviteler, içsel huzurunuzu artıracak.
Koç burçlarının doğasında hareket, dinamizm ve adrenalin olsa da bu hafta yavaşlamayı, nefes almayı ve dinginliği öğrenmeniz gerekiyor. Sevgili Koç burçları, 25-31 Ağustos haftasında gökyüzü size şunu söylüyor. Cesur ol ama planlı, hızlı ol ama sabırlı, tutkulu ol ama dengeli. Aşkta kalbinizi açın, işte disiplinli olun, sağlıkta ise bedeninizin ve ruhunuzun ihtiyaçlarını göz ardı etmeyin. Bu hafta atacağınız adımlar hem ilişkilerinizde hem de kariyerinizde uzun vadeli istikrarın temelini oluşturabilir. Kısacası bu hafta sizin için dengelerin kurulacağı, aşkın daha derin bir boyuta taşınacağı, iş hayatında kalıcı başarıların şekilleneceği, sağlıkta ise yaşam düzeninizi yeniden inşa edebileceğiniz bir dönem olacak. Gökyüzü yanınızda. Yeter ki siz cesaretinizi disiplinle birleştirin.